Arkadaşlar, şu anda Delhi Indira Gandhi Havalimanı'ndayım. Eğer benim gibi Delhi aktarmalı bir Bangkok uçuşunuz ya da başka bir uçuşunuz varsa diye bu videoyu çekiyorum. Şimdi şöyle, eğer aynı P N R numarasıyla, yani şöyle söyleyeyim, siz kendiniz değil de hava yollarının size sunduğu bir aktarmayla geliyorsanız, mesela ben Indigo Havayolları ile geldim ve aktarmamı kendim ayarlamadım. Indigo ayarladığı için aynı P N R numarasına sahip olduğumdan dolayı Hindistan'a gelirken transit vize almam gerekmiyor. Ama eğer siz aya-, aktarmanızı kendiniz ayarlıyorsanız, yani Delhi'ye kendiniz bir bilet aldınız, Delhi'den de başka bir yere bilet aldıysanız bagajınızı almanız gerekeceği için Delhi'ye indiğinizde transfer vizeye ihtiyacınız var demektir. Aynı P N R numarasına sahipsiniz, herhangi bir vizeye ihtiyacınız yok. Bu soruyu ben de çok sormuştum, çok araştırmıştım, gidenlerden dinledim. Hemen hemen her sitede vize almanız gerektiğine dair bilgiler yer alıyordu. Transfer vize istediğine dair bilgiler yer alıyordu. Ama şu an ben gayet geçişlerimde, kontrollerimden de geçtim. Herhangi bir kontrolümüz de olmadı yani. Sadece pasaportumuza bakıp bizi transfere yönlendirdiler. Zaten transfer alanından çıkmıyorsunuz. Dışarıyı gezme şansınız yok. Biliyorsunuz Hindistan yeşil pasaportlara bile vize uygulayan bir ülke. O yüzden de e, transfer yolcuysanız, tek bir biletle aynı P N R numarasıyla gelecekseniz herhangi bir vize almanıza gerek yok. Bu arada ek bir bilgi vereyim. Ben Indigo Havayolları ile geldim. Indigo Havayolları da şöyle bir e, olayı var. Dönem dönem Türk Hava Yolları'ndan e, uçak kiralıyorlarmış. Biz Indigo uçağıyla geleceğimizi beklerken Türk Hava Yolları uçağıyla geldik. Türk Hava Yolları'nın Delhi uçağıyla gelmiş olduk. Ee, uçağın içerisinde herhangi bir yerde Türk Hava Yolları amblemi vesaire yok ama çalışanlar Türk Hava Yolları çalışanı ve uçak Türk Hava Yolları'na ait, yani dışındaki amblemi var. Ee, yani normalde çok daha pahalıya, mesela baktım ben kırk bin liraydı bir kişinin gidişi. Biz bir, iki kişi gidiş yirmi üç bin liraya almıştık bileti. Hani böyle güzel şeylere de denk gelebiliyorsunuz. Mutlaka Indigo Hava Yolları ile gelmeyi düşünüyorsanız aklınızda soru işareti olmasın. Biz buradan da diğer aktarmamıza beş saat var. Burada şu an yemek bölümünde bekliyoruz. Sizi de buradan bilgilendirmek istedim. Kendinize iyi bakın.